Ah be yüreğim, dayan. Yetmedi mi paramparça olduğun? Yetmedi mi? Sabret be yüreğim, sabret. Pişmanlık sakın duyma yüreğim. Pişmanlıklar, pişmanlıklar son yazıyor hayata. Vazgeçme sakın yüreğim. Vazgeçmeler, vazgeçmeler can yakıyor sonunda. Dayan be yüreğim, dayan. Aldanma sakın yüreğim. Her aldanış bir bitiştir aslında. Özleme sakın yüreğim. Özlemler kalıyor yarınlara.
Oy oy dınalım, birinam kurez behalım. Men gule unda keri, veke bülbül hevarım. Men gule unda keri, veke bülbül hevarım.
Sakın üzülme yüreğim. Gelenler bir gün gidiyor nasılsa. Kalanlarsa Allah'a emanet yaşıyor yüreklerde. Bir sana yaktım bu yüreğimi. Gel gör şimdi ben ne haldeyim. Ben en gerçek duygularımı meğerse, meğerse sahte insanlara bırakmışım. En masum yanımı merhameti olmayanlara bağışlamışım. Sevdamı kurban verdiğim gönülden şimdi, şimdi vakitsizce çıkıp gidiyorum. Asırlık bir hüzün gibi sızı doldu içime. Canımdan can alıyor şimdi sustuklarım. Vebalini taşıyabiliyorsam bu aşkın, yolun, yolun açık olsun be sevdiğim. Yolun açık olsun. Şimdi git, git, git. Gittiğin günden bu yana seni hatırlatan hiçbir şeyi unutamadım. Kirlenmiş sözcüklerle sesleniyorum sana. Bu kez, bu kez sevmeye besmele ile başla sevdiğim. Her dua diye gönlüme düştüğünde dilim varmıyor amin demeye. Gözleri kapalı yaşıyorum günlerimi. Nefes aldıkça sen doluyor sol yanıma. Duyma acımı diye her gün bir kez daha dar ağacına asıyorum duygularımı. Kefenliyorum sana olan sevdamı.
Bu sevdanın, bu sevdanın adı çoktan yazıldı musalla taşına. Gönülde ölenler artık dirilmez geri. Unutma, ben severek kaybettim de sen bu veballe asla yaşayamayacaksın. Ama asla, asla.
Men gule vında keri ve ke bilbil hevarı.